Analist yükselecek 5 altcoin için giriş seviyelerini verdi. Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar. Bugün analistin yükselecek 5 altcoin için giriş seviyelerini verdiği haberini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Piyasada altcoin Sherpa olarak bilinen kripto analisti 152.600 Twitter takipçisine Polkadot, T, Sandbox ve diğer 3 düşük değerli altcoin sıçrayabileceğini ve potansiyel olarak dipleri oyalayabileceği seviyelerin haritasını çıkarıyor. Biz de Kripto Yasası kanalı olarak bunu inceleyip size sunuyoruz. Analistin çizdiği altcoin projelerinin haritası. Analist birlikte çalışabilir blockchain Polkadot'un DOT şu anda 32 dolarda seyreden 200 günlük üstel hareketli ortalamaya AMA ulaştığında bir talep akışı görebileceğini söylüyor. DOT aynen şu şekilde demiş. 30-40 dolar aralığında daha fazla konsolidasyon bekleniyor. Burada 200 günlük AMA desteklenmeli. Analiste göre blockchain tabanlı oyun ekosistemi The Sandbox, Sand 5 dolar civarında girişlerini arıyor. Şöyle demiş, muhtemelen dipten satın alınır, en güçlü kripto paralar en hızlı şekilde geri alınır. Bunu söylemiş. Altcoin Sherba'ya göre düşük bir zaman dilimi desteği için bir rahatlatma sağlayabilir. CRO sabırla 0,60 doları bekliyorum demiş. Analistin listesindeki bir diğer kripto para ise açık finans için gizliliğe öncelik veren ve akıllı bir sözleşme platformu olan Oasis Network Rose. Kripto analisti Rose'nin 0,29 dolar civarında bir dip bulmasını beklediğini söylüyor. Size tweet okuyorum. 0,618'e Fibonacci seviyesi iyi bir ilk tepki. Güçlü bir şekilde devam ederse bunun daha düşük bir yüksek yapması muhtemel. Bu konsolidasyonu biraz 0,618'de görmeyi ve sonra devam etmek için sağlam bir taban oluşturmayı tercih ederim. Analistin radarındaki son kripto para ise ödeme altyapısı platformu Joti. Analist Joti'nin şu anda destek olarak 200 günlük AMA 0,37 dolar saygı duyduğunu söylüyor. Ancak yeni bir satış etkinliğinin token 0,30 dolara düşürebileceğini de etkiliyor. 200 günlük AMA ilk iyi dokunuşu bunun buralarda kısa vadeli bir dip bulacağını düşünüyorum. Yine de 0,618 Fibonacci seviyesinin daha fazla destek demiş. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kısa bir duyurumuz olacak. Telegram kanalımızı açtık. Eğer üye olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.